Merhabalar, bugün sizinle fibromiyalji sendromunu konuşmak istiyorum. Fibromiyalji diğer adıyla kas romatizması ya da yumuşak doku romatizması halk arasında çok yaygın olan bir hastalık. Neden fibromiyalji olur insanlar? Çünkü fibromiyalji beyinde bir takım kimyasal yolaklarda bozukluk var, dengesizlik var ve beyin ve sinirler normal ağrı sinyallerini yanlış algılıyorlar. Ve bundan dolayı hasta çok yaygın ağrı hissediyor. Fibromiyaljinin en önemli özelliği yaygın ağrı hastalığı olması ve en az 6 aydır olması bu şikayetlerinin. Kısa süreli ağrılarda fibromiyalji düşünülemez yani. Yaygın olması en önemlisi, yani vücudun altında, üstünde, sağında, solunda yaygın ağrı şikayetiyle geliyor hasta. Ağrı dışında kas ve eklemlerde sertlik çok sık rastladığımız bir bulgu. Yorgunluk, hasta elim kolum kalkmıyor der. Bunun dışında uykuya dalma zorluğu, uykunun dinlendirmemesi, hastaların sabahları dayak yemiş gibi yataktan kalkmaları gibi uyku kalitesi bozuklukları sıktır. Bunun dışında beyin sisi dediğimiz odaklanamama, hafıza fonksiyonlarının bozuk olması, konsantrasyon bozukluğunun olması gibi beyinle ilgili bulgular olur. Yine ellerinde, ayaklarında uyuşma, karıncalanma çok sıktır bu hastalarda. İrritabl bağırsak sendromu dediğimiz kabızlık ve ishal nöbetlerinin olduğu, dışkılama alışkanlığının bozuk olduğu durum vardır. Onun dışında midede şişkinlik, gaz, yemek sonrası şişkinlik gibi şikayetler, dispeptik şikayetler olur. Baş ağrıları sıklıkla eşlik eder fibromiyalji hastalarına. Migren tanısı alırlar çoğunlukla. Diş sıkma ve çene eklemi problemi vardır fibromiyalji hastalarında. Premenstrüel sendrom dediğimiz adet öncesi gerginlik gibi bulgular vardır. Bunun dışında sık sık idrara çıkma gibi hiperaktif mesane dediğimiz bulgular olur. Cinsel isteksizlik vardır. Aşırı duygusallık gibi, alınganlık, depresyon gibi duygu durum değişiklikleri görülür. Eş ve iş ilişkilerinde doyumsuzluk, bozukluk vardır fibromiyalji hastalarında. Peki biz tanıyı nasıl koyuyoruz? Hastayı uzun uzun bunları sorduktan sonra hikayede muayene ediyoruz ve 18 noktanın 11'inin pozitif olması ve bu eşlik eden şikayetlerin olmasıyla fibromiyalji tanısı konur. Fibromiyalji eskiden başka bir eşlik eden hastalık olduğunda fibromiyalji tanısı konulamıyordu. Ama artık bunun böyle olmadığı gösterildi. Çünkü diyelim ki romatoid artriti var hastanın, yani iltihaplı eklem romatizması var. O zaman bu hasta fibromiyalji olamayacak mı? Bu tanı kriterlerini taşısa bile böyle bir şey yok. Yani bu hasta hem fibromiyalji hem romatoid artrit olabilir. Artık o kriterler değiştirildi çünkü.